Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfağa kahvaltı hazırlığım için geldim. Bugün güne geç başladık. Günlerden cumartesi. Eşim işte zaten biliyorsunuz. Ama cumartesi günleri hafta içine göre 1-2 saat erken çıkıyor. Kahvaltıya ne hazırlıyorum? Mantar vardı. Tarihinin geçmesine de 2 gün vardı. Kararmaya başlayınca hemen dedim Tuğba sen bunu akşamı bekleme, şimdi değerlendir. Şöyle kavurma gibi yapacağım. İçine yumurta kıracağım. Şöyle de göstereyim. İçine kıl biber vardı, ondan doğradım. Çok azıcık da soğan doğradım. Tereyağı ve biraz baharatlar, biraz da tuz. En son dediğim gibi yumurta. Baktım bayat ekmek var. Çocuklar da böyle pizzayı da seviyorlar. Kalsa bile akşam ısıtır yine yeriz bunları. Birini böyle sucuklu ve mozzarella rendesiyle yaptım. Diğeri de yine mozzarella ve cheddar'la. Derin bazen sucuklu yemiyor çünkü. Artık hangisinden yemek isterseler. Mantara yumurta kıracağım fikri olmasa aslında bu ekmeklere mantarı koyup o şekilde de yapabilirdim. Çok yakışıyor öyle de. Öyle yapacağım ama. Yumurtasını kırmadım. Son anda bu aklıma gelince altını kapattım. Sonra yumurtasını kırarız onun da. Bu da bir pişsin de. Nar gibi kızarmışlar vallahi arkadaşlar. Bunu dilimledim. Ay yalnız bugün de hava bozuk ya. Nasıl karanlık görünüyor. Bayat ekmeğimizi de böyle değerlendirmiş olduk. Yumurta da pişti. Kızım tabak çatalları da koydu. Küçük prensi tabakları kullanalım anne dedi. Yumurtaları da bu şekilde göz göz pişirdim. İnşallah tabağa koyarken de patlatmadan koyarım. Bu arada mantarlar da şöyle durdukça daha da karardılar. Yani yanık falan değil. Tadına da özellikle de baktım. Hani karardı mı yanık mı diye. Yok, durdukça kararmış. Tamam, yumurtamız da hazır. Hemen bunları da tabaklara koyalım. Küçük prensi tabaklarımız. Meyve suyu koymuş kendilerine. Onlar çay içmiyorlar, sevmiyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman içmeye başlarlar ya da içmeyecekler. Pek damak tatlarına uymuyor çay. Ben kendime çay yaptım. Yumurta sarıları patlamadan tabaklara da koydum. Şimdi biz çocuklarımla kahvaltımızı yapalım. O zaman bize afiyet olsun. Soframızı topladık. Derinim ödev başına geçti.
Kutay da yavaştan ödevini yapar. Çok bir ödevi de yok zaten. Allah'ım çocuklarımıza zihin açıklığı versin inşallah. Bayağı da kahvaltı sofrasında vakit geçirmişiz sohbet muhabbetle. Emrah'ın da gelmesine bir şey kalmadı. Bazı eksiklerim vardı. Emrah dedim onları alır mısın diye. O da dedi ki eve gelince dedi dışarı çıkmak istemez misin? Biraz dolaşalım gezelim dedi. Yani ben de dedim hava zaten bozuk. Çocukların ödevler falan da var dedim. Duruma göre olmadı yarın çıkarız. Tamam dedi o zaman. Çocuklar işte boyama kitabı almak istiyordu Milyoncu'dan. Emrah dedim sen gelince o zaman haber et ben aşağıdayım diye. Çocuklar aşağı inerler. Oradan marketlere mi giriyorsunuz? Milyoncuya mı giriyorsunuz? Kırtasiyeye mi beraber alın gelin dedim. Bugün benim pek bir çıkasım yok. Çocukların da yok da işte o boyama kitabına heves ettiler. Öyle istediklerini bulursalar eğer. Bu arada arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Bir soru cevap videosu çekmemi isteyen bazı arkadaşlar var. Instagram'dan da yazıyorlar. Arada videolarımın altına da yazıyorlar. Yeni gelen arkadaşlardan da hani merak edenler var. Klasik soruların dışında işte nerelisin, ismin ne falan filan bunları en başta söyleriz. Ondan sonra böyle sorduğunuz değişik sorular olursa daha güzel olur, daha keyifli olur videomuz. Sohbet tadında bir soru cevap videosu olsun istiyorum. Sizlerden de o yüzden hani bu videomun altına sormak istediğiniz şeyler ya da böyle varsayımlarınız varsa hani bence Tuğba sen böyle birisin gibi şeyler yazabilirsiniz. Ya da Tuğba şöyle şöyle bir yerde kalsan şunu mu tercih edersin, bunu mu tercih edersin gibi. Yani böyle farklı sorular da olur. Merak ettikleriniz de olur. Çok özel değilse. Beni bilenleriniz biliyor arkadaşlar. Böyle konuşmak istemediğim bazı konular var. Hani onlar dışında böyle sohbet edelim, dertleşelim. Eğlenceli sorular olursa eğleniriz de böyle güzel olur diye düşünüyorum. Instagram'dan da yine bana ulaşabilirsiniz. Bu videomun altına yazabilirsiniz. İnşallah böyle sorular güzelce biriksin. Alırız elimize çayımızı, kahvemizi, bağdaşımızı kurarız. Ben seviyorum çünkü yerde oturmayı, belki öyle yaparım ya da burada bağdaş kurar otururum. Böyle rahat bir ortamda güzel sohbet tadında bir soru cevap videosu çekelim istiyorum. Sizler ne diyorsunuz? Dediğim gibi sorularınızı, varsayımlarınızı, farklı böyle sorular varsa yazabilirsiniz. Katlanacak çamaşırım vardı, onu katladım. Odaları da bir süpürdüm. Emrah da işten geldi. Çocuklarla beraber o dışarıya çıktı. Size de söylemiştim zaten. Çamaşır vardı. Onlar da yıkandı. Kurutmaya koyayım dedim. Mutfağa gitmeden de biraz şöyle oturayım. Ay yorulmuşum valla. Ne pişirsem ona da tam karar veremedim. Yemek saati neredeyse geldi. Yemek pişti etti diyene kadar biraz da olsa acıkılır ama ne aç gibiyiz ne tok gibiyiz yani. O yüzden böyle Hafif bir menü olsun diyorum. Bakalım ne olacak, ne yapsam ona daha karar vermedim. Bir düşüneyim. Bir burada düşünürüm. Bir gider dolabı açar, öyle bir bakarım, öyle bir düşünürüm. Buzluğu açar, öyle bir düşünürüm. Yani bazen yapıyorum böyle iyice kararsız olduğum zamanlar. Bir de tam acıkmayınca böyle tok karnına insan bir şey de bulamıyor. Pişiresi de gelmiyor böyle <laughs> iki ara dere yani. Öyle ne yaparsam zaten siz de görürsünüz. Akşam yemeği hazırlığım için mutfağa geldim. Yağda kızartmanın yeri ayrı ama fırında da ben birçok sebzeyle böyle karışık kızartma yaptığım da oluyor. Bazen sadece kendim için bile fritözde az bir şey yaptığım da oluyor. Severim ben kızartmayı çünkü. Fırında da olsa yağda da olsa. Bugün ne ekledim? Evde olan malzemeleri ekledim ama tabii ki ben de çoğu zaman farklı malzemelerle daha az ya da daha fazla sayıda sebzelerle yaptığım da oluyor. Bugün elimde bunlar vardı. Bunları kullandım. Karnabahar, havuç, kabak, kapya biber, yeşil biber, bolca sarımsak var. Tatlı toz biber, pul biber, karabiber, biraz nane, biraz kekik, çok az sumak ekledim. O ekşiliği seviyorum. Sıvı yağ da ekledim. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağız, harmanlayacağız ve bunu fırında güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Çıkınca da yanına bir yoğurt, isteyene ayran ya da sarımsaklı yoğurt bakacağız. Sadece menü bu arkadaşlar. Başka da bir şey yapmadım. Dediğim gibi ne aç ne tok olunca bu iyi olur dedim. Hafif de, doyurucu da, sağlıklı da, değil mi? Güzelce karıştırdım şöyle. Benim gibi isterseniz ana menü olarak tükettiğiniz gibi et, tavuk, balık, köfte gibi ana yemeklerinizin yanına, ızgaralarınızın yanına garnitür olarak da bu tarz fırında karışık kızartmaları kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor bence. Evet, bu şimdi fırına gidiyor. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Yemeği fırına verdim. Hemen bunları da yerine yerleştirecektim. Emrah ve çocuklar alışverişe gitmişlerdi. Domates salatalık istemiştim. Bir de bazlama istemiştim. Markette hep bazlama olmuyor. Emrah önce BİM'e gidelim, hepsini oradan alırız varsa demiş. Oraya girince de yine bir şeyler de almışlar. İki tane bu boyadan almış. Resim falan bir şeyler çizerken diyordum mum boya alayım ben bir ara diyordum. Emrah da sağ olsun aklına gelince almış bunlardan da. İnşallah kuru boyası gibi bu mum boyaları da renk verme olayı falan, yumuşak uçluluğu falan güzel çıkar. Çengelköy salatalık almış ama biraz Çengelköy'den bayağı büyük. <laughs> Bakalım. Domates çok güzel ama yani poşetten bile mis gibi kokusu geliyordu da yırtıkmış zaten ama domatesler güzel. Tam salkım domates.
Çok güzel de kokuyor. Bunu da ben istemiştim. Yeşil çaylı kolonya varsa alır mısın orada diye. Bu markanın diğer kolonyaları da hoşuma gitmişti benim. Önceki aktüel ürünler bile hep olur genelde. Eğer varsa alır mısın demiştim. Çünkü daha önce görmüştüm. O da görünce almış. Bu Green World yeşil çaylı olanı gerçekten çok güzel kokuyor. Biliyorsunuz kendim de böyle parfüm gibi kullanmayı da severim bu tarz farklı kolonyaları. Evimde toz alacağım, sileceğim, suyun içine eklemeyi de seviyorum biliyorsunuz. Ve elma suyu Emrah görünce alayım bir tane, evde var mıydı bilmiyorum, kaldı mı dedi. Bir tane bu kedi dili bisküvisi. Bunu da ben siparişini verdim. Çocuklar görünce bir de bu krakerlerden almış. 4 tane almışlar. Baharatlı Kraks ve bazlama. Sizlere şunu göstermeyi unutmuşum. Derin mandala var ya, hani bu yetişkinler için boyama kitapları oluyor. Evdeki bitti. Ondan istiyordu. O yüzden milyoncuya girmişlerdi. Ondan kalmamış. Ama Kutay da bunları görünce bundan almış. İçindekiler de çok güzel. Tabii benim bile boyayasım geldi vallahi. Kutay da getirince diyor ki anne biraz çocuksu ama aman ben keyif aldıktan sonra önemli değil, değil mi anne dedi. Tabii ki anneciğim dedim. Diğerini de göstereyim. Yani arabalar da var, insanlar da var, çiçek böcek falan da var. Güzel. Hoşuma gitti dediğim gibi. Bu boyalarla heves ediyormuş, boyayacakmış. Evet, alınanlar bunlar. Derinin istediği yokmuş. O zaten başka bir şeyde bakmamış zaten. Cacık istedi çocuklar. Fırından karışık kızartmamı çıkardım. Gayet güzel pişti. Kabak olsun, patates, karnabahar falan olsun, havuç olsun. Hepsi kontrol edildi arada. Burada da cacık. Burada da sarımsaklı yoğurt var. Dediğim gibi yanına köfte olur, tavuk olur, balık olur, et olur, bir makarna olur, bir pilav olur, mis gibi. Aynı bu şekilde yine içine kuşbaşı et koyabilirsiniz, tavuk koyabilirsiniz, tavuk kanadı koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bu günlerimizi aratmasın inşallah. Bugün menümüz böyle. Şöyle yine göstereyim. Benim çocuklar da çok sever karışık kızartmayı. Evet, hepimize afiyet olsun, şifa olsun inşallah.
Biz yemeğimizi yedik, mutfağı da toparladık. Bulaşık makinesini de çalıştırdım. Hatta onu bir durdurayım şöyle. Videoyu sonlandırınca tekrardan çalıştırırım. Yeniden kaldığı yerden devam eder. Biz şimdi boyama kitabından boyama yapacağız. Kutay ablasına da söyledi. Abla lütfen dedi, buradan bir şey boyayalım mı dedi. Bana da dedi kırar mıyız hiç? Zaten ben görünce de heves ettim. Tabii benim boyayasım geldi dedim. Derin de öyle kardeşini kırmadı. Şimdi üçümüz beraber boyama kitabından bir şeyler seçeceğiz. Boyama yapacağız. Emrah'ın yetiştirmesi gereken bazı işleri varmış ama yine o da bizim yanımızda işini yapacak ki arada hani bizimle de sohbet edebilsin, bize de vakit ayırsın diye öyle yapacakmış yani. Evet, şimdi videomu sonlandırabilirim. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.